Elhamdülillahi Rabbil alemin. Hamden yuvafi ni'amehu ve yukafi mezidehu ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah-u Teala Celle Celaluhu'ya mahsustur. Salatü selam sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'a ve onun tüm âl ve ashab olsun. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bizleri sevdiği işleri yapmaya, razı olduğu amelleri işlemeye muvaffak eylesin. Amin. Değerli muhterem Müslüman kardeşlerimiz, Risale-i Nur'dan ikinci sözü okuyacağız. Allah'ın izniyle. Ya Allah, Bismillah diyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ. Sadakallahu azim. اَلَّذ۪ينَ onlar, yu'minûne o müminler, bil gayb, gayba inanırlar. İmanda ne kadar büyük bir saadet ve nimet ve ne kadar büyük bir lezzet ve rahat bulunduğunu anlamak istersen şu temsili hikayeciye bak ve dinle. Bir vakit iki adam hem keyif hem de ticaret için seyahate giderler. Biri Hodbin, tahlisiz bir tarafa, diğeri Hudabin, bahtiyar, diğer tarafa sülük eder, giderler. Hodbin adam hem hodgam hem de hodeniş hem bedbin olduğundan bedbinlik cezası olarak nazarında pek fena bir memlekete düşer. Bakar ki her yerde aciz biçareler zorba müthiş adamların ellerinden ve tahribatlarından vaveyla ediyorlar. Bütün gezdiği yerlerde böyle hazin elim bir hali görür. Bütün memleket bir matemhane-i umumi şeklini almış. Kendisi şu elim ve müzmil haleti hissetmemek için sarhoşluktan başka çare bulamaz. Çünkü herkes düşman ve ecnebi görünüyor ve ortalıkta dahi müthiş cenazeleri ve meyusane ağlayan yetimleri görür. Vicdanı azap içinde kalır. Diğer Hudabin, hudaperest ve hakdeniş güzel ahlaklıydı ki nazarında pek güzel bir memlekete düştü. İşte bu iyi adam girdiği memlekette bir umumi şenlik görüyor. Her tarafta bir sürü, bir şehrayin, bir cezbe ve bir neşeyi içinde zikirhaneler, herkes ona dost ve akraba görünür. Bütün memlekette yaşasınlar, ve teşekkürler ile bir tehrisat-ı umumiye şenliği görüyor. Hem tekbir hem tehlil ile mesrurane ahzı asker için bir davul, bir musiki sesi işitiyor. Evvelki bedbahtın hem kendi hem de umum halkın elemi ve müteellim olmasına ve bedel şu bahtiyar hem kendi hem de umum halkının süruru ile mesrur ve müferrah olur. Hem güzelce bir ticaret eline geçer, Allah'a şükreder, sonra döner öteki adama rast gelir. Halini anlar. Ona der, yahu sen divane olmuşsun. Batındaki çirkinlikler zahiren aksetmiş olmalı ki, gülmeyi ağlamak, tehrisatı soymak ve talan etmek tevehhüm etmişsin. Aklını başına al, kalbini temizle. Ta şu musibetli perde senin nazarından kalksın, hakikati görebilesin. Zira nihayet derecesinde adil, merhametkar, riayetperver ve mütektedir intizamperver, müşfik bir melikin memleketi hem bu derece göz önünde asar-ı terakkiyat ve kemalat gösteren bir memleket senin vehim gösterdiği surette olmaz, olamaz. Sonra o bedbahtın aklı başına gelir. Nedamet eder. Evet, ben işretten divane olmuştum. Allah senden razı olsun ki cehennemi bir halletten beni kurtardın der. Ey nefsim, bil ki evvelki adam kafirdir veya fasık-ı gafildir. Şu dünya onun nazarında bir matamhane-i umumiyedir. Bütün zihayet, fikra, firak ve zeval silsilesiyle ağlayan yetimlerdir. Hayvan ve insan ise ecel pençesiyle parçalanan kimsesiz başıbozuklardır. Dağlar ve denizler gibi büyük mevcudat ruhsuz müthiş cenazeler hükmündedir. Daha bunun gibi çok elim ezici dehşetli evham, küfründen ve dalaletinden neşet edip onu manen tazip eder, diğer adam ise mümindir. Eğer Cenab-ı Halık'ı tanır, tasdik eder, onun nazarında şu dünya bir zikirhane-i Rahman, bir talimgahı beşer ve hayvan ve bir meydanı imtihanı insucan Bütün feviyatı hayvaniye ve insaniye ise tehrisattır. Vazife-i hayatını bitirenler bu dar-ı faniden manen mesrurane dağdağasız diğer bir aleme giderler. Ta yeni vazifedarlara yer açılsın, gelip çalışsınlar. Bütün tebellüat-ı hayvaniye ve insaniye ise ahzı askere silah altında vazife başına gelmektedir. Bütün zihayat birer muhaffaz, birer muavvaz, mesruf asker, birer müstakim, memnun memurlardır. Bütün saadalar ise ya vazife başlarındaki zikir ve tesbih ve paydostan gelen şükür ve tefrih veya işlemek neşesinden neşet eden nagamattır. Bütün mevcudat o müminin nazarında Seyyid-i Kerim'in ve Maliki Rahim'inin birer munis hizmetkarı, birer dost memuru, birer şirin kitabıdır. Daha bunun gibi pek çok latif, ulvi ve leziz tatlı hakikatlar imanında tecelli eder, tezahür eder. Demek iman bir manevi tuğbayı cennet çekirdeğini taşıyor. Küfür ise manevi bir zakkum mu cehennem tohumunu saklıyor. Demek selamet ve emniyet yalnız İslamiyet'te ve imandadır. Öyleyse daima elhamdülillahi ala dinil İslami ve kemalil iman demeliyiz. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.